Arkadaşlar canlı yayında yılanı bakın yılana. Yılana bakın, balığı tuttu yiyor bakın. Bakın yılan balığı tuttu bakın. Bak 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 bak. Koçum benim, yılana bak yılana. Gördünüz mü yılanı gençler? Ay yavrum vay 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 vay. Yılan balığı tuttu ha. Gitti la. Gitti gitti.
O ne baba?
Yılanı da oğlum balığı tuttu yılan.
Anne nerede?
Gitti ha, şuraya gitti.
Bir göstersene videosunu.
Yılan tuttu balığı la. Biz tutamadık, yılan tuttu la. Vay koçum benim. <laughs> Ben de tuttum gerçi bir tane de.
Baba bir göstersene.
Neyi göstereyim oğlum? Oğlum gitti yılan içine. Görkü nereye gitti?
O değil, canlı yayında izleyeceğim.
Yılan tuttu balığı götürdü la. Şunu söylesem.
Sokarsan ev bak. Ama buraya ağ atmışlar.
Usta. Gitmiş la yılan. Şunu tut. Şu geri geç. Onu bana ver. Şu. Çek. Balığım da burada bak. Daha canlı yayın ha orada. Şurada tut.
Arif abi izliyor. Arif abi ne yapıyorsun?
Düşme burada tut. Aha buradaymış la yılan.
Hani? Hani nerede baba?
Ver şunu ver. Balık da ağzında daha hala.
Nerede baba? Tamam çıkarsana sopayla. Şuraya bir şey atladı baba.
Lan.
Ya ana, aha burada baba.
Elleme.
Aa burada burada.
Tamam tut al şunu.
Yılan şuraya atladı herhalde. Şurada gördüm.
Ha yok şurada yılan. Ver. Şunu ver, şunu tut sen. Çek bunu.
Emmimi çekiyorum ha.
Gel gel gel. Hadi aha ver ver ver. Ver ver. Ver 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 şunu. Şunu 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 şunu.
Aha gördüm.
Şunu şunu.
Balığı görüyorum şu anda. Aa yılanın kafasını da gördüm.
Yılana bak, yılana çıktı bak. Bakın yılana bakın arkadaşlar. Kaçtı geri.
Baba o su yılanı mı?
Su yılanı oğlum işte bak. Balık işte bak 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 bak. Yılanın ağzında şu an. Yukarı çıkartsa ben tutacağım. <laughs>
Baba ben de geleceğim. Burada tel var, ister misin?
Dur la. Koyurmuyor ya la.
Burada çok şey varmış. Yılan avlayıp mı?
Balığı koyurmuyor yılan la.
Baba geç de ben de bakacağım yanındayım.
Ferhat, barajın önündeyim, yılan balığı tuttu vermiyor la. <laughs>
Ama şunu tut ben de gidip bakacağım.
Nasıl la?
Beni çık gel.
Bak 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 çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Beni görmesin, şu yanda dolanayım ben.
Biraz tutayım.
Bak bak bak.
Aha balığı görüyorum ben. Şu anda balık çırpınıyor. Kafasını çıkarttı. Balık hala canlı ha.
Balık. Nerede lan hani?
Orada vallahi balık daha canlıydı. Çırpınıyordu orada. Baba ben balık tutmaya gidiyorum. Ayetçik çözdüm.
Vallahi şurada yılan bırakmadı balığı. Bir metre kadar var yılan. Bir metreden büyük hatta ya. Balıkta bir karış kadar var. Gamze. <laughs> Bak yılan balığı tuttu bak. Niye dönmüyor la bu? Bak bak bak.
Ama senin ağa takılıyor ha.
Silüet olarak korkuyor sadece bak. Gördün mü bak.
Tuttum sandım ya. Oo. Bir kere de ben tutsam ya.
Yılan balığı tuttu bırakmıyor.
Şunu çekeceğim atacağım ya ben.
Çıkıyor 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 çıktı. Bak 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 bak. Gördünüz mü bak?
Görüyorum ben burada.
Hayır.
Baba oraya atıyorum ben tutacağım balığı.
Getir şuraya siyah. Şuraya getir getir. Getir getir. Yavaşça şuraya gel. Şuradan gel şuradan. Dur. Ha dur tamam dur.
Tüh, takıldım.
Şöyle eşek buraya mı atılır böyle bu?
Baba şu taşı
Nasıl? Şöyle şey. Baba baba deyip durma. Ver şunu.
açtım. Biraz da balık, biraz da balık, biraz da. Baba şu balık mı koskoca?
Aa inmiyor ki oraya lan. Şu şey nerede lan? Yılanın elinden balığı alamadık la. Ne inatçı yılanıymış ya. Ha çıkıyor.
Emmi! Emmi! Emmi!
Abi suda.
Yılanın ağzında balığı alamadık da.
Yılanı gördünüz mü arkadaşlar?
Yılanın ağzında balığı alamadık da.
Şuna bak la. Ay, <laughs> Allah kahretmesin yine kaçtı ya la.
Ne?
<laughs> Dola. Ay doladı la. Allah.
Yılan mı?
Aslan.
Yok. Çok daha
Bekir yılanı sıkıştırdım balığına beraber. Ne yılan gidiyor ne balık gidiyor la.
Baba ben ağayı oraya koyuyorum, gidiyorum yüzmeye. Şuraya sıkıştırıyorum. Baba, ağ kenarımıza bak. Şş, baba, ağ.
Al şunu da şunu al.
Telefon mu?
He he. Çek.
El sallıyorum gelenlere.
Nasıl salla oğlum nereye sıkıştırdın sen?
Ben oraya
Ay ver şunu.
gidiyordum. Al. Ağayı al. Alsana.
Balık da gitti, yılan da gitti arkadaşlar.
Gitti mi?
He.
Bakmaya gel gidip ben de.
Bunun balığı gösteriyor. Bir dakika.
Baba ondan sonra canlı yayına bakacağım ben ha.
Tamam.
Yarışçılar hazır. El salla bitti ki. Daha gelmedi, hepsini salladım. Ne?
Güzel yok mu?
Yukarıda ne?
Güzel var mı orada?
Yukarıdakilere de baktım.
Var mı orada?
Yok. Orada iki tane vardı. Üç tanesi salladım.
Oğlum sen var mı?
Adam var da el salla diye yok.
Var. Gitmiyorlar rüzgarda.
Yarışçılar bir bizim araba.
Ne diyor?
Ne?
Ne diyor?
Al kendini al.
Tamam bırak şunu şimdi.
Yakınlaştırdığım ha kamerayı. Emmimi çekeyim.
Arkadaşlar kapatıyorum galiba. Yılan da gitti, balık da gitti, nereye gittiyse. Kaçtılar ikisi de vallahi.
Evlenecekler herhalde. Baba hadi al da ben yüzmeye gideceğim. Emmi! Yılan da gitti balık da.
Öyledir, öyledir Ferhat. Öyledir dostum.
Yılan da gitti balık da.
Gel gel sen de gel.
Ama
Neyse kapatıyorum haydi. Bırak oğlum, kaçar oradan.
oradan kaçmaz. Böyle bir canlı yayını izleyin. Evet gördüm zaten kafamı.
Oğlum elimi sokacağım şimdi şuraya. Yılan ısırır diye korkuyorum. Ama bir yandan da balık yılanın ağzından nasıl ısıracak diye düşünüyorum.
Balığı koyuyor seni ısırıyor.
Fakat hala cesaretim yok.
Vallahi orada o bak. Vallahi de orada billahi de orada bak. Köpürcükleri görmüyor musun?
Görüyorum oğlum, görüyorum. Orada da
Kayanın altında yuvası var herhalde.
taş oynuyor mu? Aba. Ne var?
Öbür taş.
Şunu ver bakayım bir.
Şu kayanın altından geliyor.
Usta.
Ben şu anda yerini tespit ettim. Aha, yılanın kuyruğunu gördüm abi.
Korkutma lan beni.
Yılanın kuyruğunu görüyorum. Baba aç.
Oltaya vurmadı mı?
Olta Yerdiriyor baba.
Tuttum la dört tane. Birisinde yılan kaptı Savaş.
Baba olta yerdiriyor.
Yok, öyle, öyle. Balık kalmadı lan.
Ya baba yüzeceğim ya.
Tamam hadi kapatıyorum neyse. Hadi beyler. Herkese hayırlı günler. İki balık tutup da gideceğim ben ya.